Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Turkish Backrooms oynuyoruz. Oyun çok güzel. Hemen şuradan sesleri açalım. Ben normalde oyunların seslerini kısık oynuyorum. Evet, başlıyoruz. Oyna diyelim. Turkish Backrooms. Ben niye ölmüşüm? Ben ne yap? Aa, yardım edin. Aa, kaç. Sırf F P S'im düşük olduğu için ölüyor. Şimdi video çekerken bir tık F P S düşüyor. Bir tık diyorum ya, bayağı bir düşüyor. Normalde bu kadar kasmaz. Evet, neredesiniz? Oh be, burada beni bulamazlar. Burada beni bulamazlar. Evet, bir telefonumu şarj edeyim. Yok ya, bu beşli priz. <laughs> Edilmiyor. Neredesiniz? Arkadaşlar bir yerden hi ha diye ses. Bunu da alayım, dur. Gelme. Hayır, telif yemek istemiyorum. Ayşe. Tofaş. Tofaş ve Ayşe Speed'in yanından geçiyorum. Gelme. Evet. Tofaş gelme. Tofaş. Ben de bir Tofaş'ım. O yüzden seni geçeceğim. Beni asla öldüremeyeceksin. Çünkü Tofaş'sın. Ahaha, ezik Tofaş. Beni öldüremiyor. Ben burada oyunu başlamaktan çok sıkıldım. Ben çıkışını gel, sana bir fake attım. Ama gelme ya. Ama gelme. Sen kimsin leblebi? Leblebi adam. Leblebi adamı gördüm. Evet. Dar yerlere gidiyoruz. Dar yerler diyorum. Işıksız. Galiba burada çıkış olması lazım. Yanlışlıkla çıkışı görmüş olabilirim. Senden kaç tane var? Acılı şalgam. Aa, şalgam beni kovalıyor. Çok korkunç. Oğlum sen de bir gelme artık. <laughs> Ben acılı şalgam tarafından öldürmek istiyorum. Sen beni öldüremezsin.
Ya yapar. Hayır hayır hayır. Git git. Git başımdan. Hayır. Ha, tamam. Şu müzik telifli Sed Abdülhamid, yani Üzgün Abdülhamid'in müziği telifli, o yüzden giremiyorum. Yakınına pek giremem. O yüzden ne yapacağız? Çıkışı bulmaya çalışacağım. Nereden gitsek? E, elimi sağa koyarsam her zaman çıkışı bulabilirim. Elini sağa koy, elini sağa koy. Tamam, elimi sağa koyuyorum. Bunu duymuştum. Backrooms'ta elinizi sağa koyarsanız çıkabilirsiniz. Ne yaptırıyorsun sen bana? Tamam, kısa yol şurada. Ha, biz dolandırdık, geri dolandırdı, evet. Biz dolandırdı, şimdi geri yolluyor. Taktik galiba iş. Yeşil ışık işe yarıyor. Yeşil ışıktan gideceğim. Selam. Sen kimsin? Ne oldu yani sana dokununca? Bir dakika, benim niye parmaklarım? Benim niye elim yok? Benim parmaklarım yok. Hayır. Lan nereye giriyorum ben? İlerliyorum. İlerliyorum. Üf. Canım çok sıkıldı. Ya bir şöyle acılı şalgam yolla bana ya. Ya da tofaş yolla, biraz sürmek istiyorum. E, elimi sağa koyuyorum. Nereye varacağım? Bir dakika, burası bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Yok yok yok. Böyle yerlere hiç girmeyelim de burada hiç canavar yok ya. Acılı şalgam yok. Ben acılı şalgam istiyorum. Birer birer içeceğim. Galiba en uzun hayatta kaldığım şey bu olacak. Ama ben Backrooms'un neresine geldim ya? Elimi sağa koyayım dedim. Hiçbir yere <laughs> gidemiyorum. Tamam, elimi sağa koydum. Her zaman sağa doğru gideceğim. Tabii elim yok, kolum var. <laughs> Elim yok ki. <laughs> Oyun flash açarken elimi almış benden. <laughs> Ne kadar da üzücü. <laughs> Flash'ı kullanmak için bir bedel ödemem lazım. El fenerini kullanmak için kolunu verir misin? Evet, tabii ki de. Aa, kolum. Ee, kırmızı ışık mıydı? What? Ee, yok yok. Ya ben elimi sağa koyuyorum da şimdi çıkmaz. Yani yuvarlak karaya da bir yere denk geleceğim. Sonra sonsuza kadar o döngüden çıkamayacağım. Evet, şu an e, kaç dakikada hayatta kaldığımı bilmiyorum.
Aa, acılı şalgam. Aa, gözüm kayboldu. Ne oluyor şu an? Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Git başımdan Sed Abdülhamid. Ya gidin başımdan. Sad Abdülhamid beni öldürdü. Sed Abdülhamid. Seni hiç sevmedim. Hem zaten müziğin de telifli. Seni nasıl bu oyunu koymuşlar? Üf, bu ne? Bu ne? Ben bir daha Sed Abdülhamid'i görmeye gitmeyeceğim. Sed Abdülhamid en tehlikelisi. Şu Backrooms'un şu müziği var diye böyle arka, müziği diyorum. Arkadan gelen böyle bozulmuş lamba sesi gibi böyle. Çok kötü o ya. Şurada birisi flashlight açtığını gördüm. Evet. Selam. Duvarın arkasında var mı? Geka. Aa. Bir <laughs> yani G Polat Alemdar. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi. Abi dur abi, abi yapma abi. Abi yapma abi, abi, abi yapma abi, abi Polat Alemdar. Abi, abi yapma abi. <laughs> Hayır. Ne oluyor? Acılı şalgam müziği duydum. Acılı şalgam neredesin? Bu videodaki amacım acılı şalgamı ölmek. Ama bunu da başaramayacağım. Değil mi? Yanlışlıkla Backrooms level ikiye geçiyormuş. Evet, ne oldu? Bak senin müziğin telifli dostum. Bak bana sakın gelmiyorsun. Seni öldürmeye geliyorum. Acılı şalgam gel buraya lan. Hayır git. Git sen gelme. Git. Git. Adam ol böyle. Adam olursun. Adam olurum. Adam olurum abi. Abi. Tamam üzgünsün anladık abi. Abi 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 abi. Abi. Lan git başımdan. <laughs> Ya Sed Abdülhamid bırak başımı. Bırak bırak. Aha birisinin üzerine saldım Sed Abdülhamid'i. Ya siz de bir gidin, ben acılı şalgamı ölmek istiyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu bir yerde bitiremeyeceğim. Buradan söyleyeyim size. Abone olup like atmayı unutmayın. Aaaa! Yapmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda başaramadık amacımızı. Part ikisinin gelmesini istiyorsanız bir like atın yeter. Hadi görüşürüz. Aa, ne oluyor?